Ben bütün temizliğimi bitirdim. Evimde toplayabileceğim yere kadar topladım. Bu arada herkese merhaba. Koridorumda sildim, süpürdüm. Böyle ben haftada bir kez bile olsa şöyle bir halıları kaldırıp temizlik yapmaya çalışıyorum. Bir şu çanta var. İnci'nin çantası, o yerleşecek. İnci de koridor halısını sererken uyandı. O da burada pet şişeyle oynuyor. Değil mi aşkım? Annem. Sıkıldın mı burada? Hı? Ne oldu? Al şişeni. Oh, bayağı da ıslatmış buralarını. Şişeyi yalıyordu en son. Ben de halıyı sererken en güvenilir yer burası onun için. Buraya oturtturdum. Daha kahvaltımı bile yapmadım. Şu an saat kaç ondan da haberim yok açıkçası.
Öyle ben önce bir İnci'nin üzerini değiştireyim. Onunla bir emişelim önce. Daha sonra sizle tekrar görüşürüz artık. Böyle bugünlük günlük bir vlog çekmek istiyorum. Böyle neler yaptıysam bir yemek falan yapmak istiyorum. Bakalım onları size anlatmaya çalışacağım. Evimde temizlediğime göre artık şu an için tek düşüneceğim şey temizlik. Öyle İnci'yle ilgileneyim, sonra sizle de görüşürüz. <laughs> Ben şimdi bütün işlerimi hallettim. İnci'yi de alıp anneme kahvaltıya gidiyorum. Saat 11.30 civarıydı sanırım. Aynen 11.30-12'ye doğru geliyor. Geldikten sonra da böyle çok az işim var. Şöyle aynaları silmek istiyorum. Böyle aynalar o kadar pis ki, hem de şu giyinme odasındaki ayna falan böyle. Gerçekten silinmesi gerekiyor. İnci de şurada benimle beraber şapkasını taktık. Gidiyoruz anneannemize. Bu arada annem çok yakında oturuyor. Şimdi size göstereyim böyle ne kadar yakında oturduğumuzu. Baya böyle mahallede komşum yani, öyle söyleyeyim. Şimdi çok geç olmadan hemen gidelim. Belki orada İnci'yi uyutabilirsem uyutacağım ve sütçüden süt almam lazım. Böyle bizim peynir aldığımız bir yer var böyle. Oradan alıyoruz sütleri. Yoğurt mayalamam lazım. Böyle sonra da sonra da İnci'yi tekrar almaya giderim annemden. Bugün böyle çok yapacak ya, bir de manava uğrayıp patates almam lazım. Yemek için patatesim yok. Böyle size de neler yaptığımı çekmeye çalışacağım inşallah. Şimdi biz gidelim. İnci böyle iyice ağırlaştı kolumda. Herkese yeniden merhaba. Ben videoya bayağı bir ara verdim. Çünkü anneme gittim ya. Anneme gittikten sonra görümcem aradı. Filiz abla dedi ben kuaföre gidiyorum, Gözde gelmek ister misin? Ben de randevu aldım. Dedim ki tabii ki gelirim, hani kalabalık mı falan. Neyse hemen böyle gittik. Ben orada İnci'yi uyuttum. Derken size şöyle saçlarımı göstereyim. Nasıl göstereceğim? Şöyle. Şu şekilde böyle düz bir şekilde kestirdim. Hatta şöyle yapayım. Böyle bayağı kısa bir şekilde kestirdim. Belki eski saçlarımı biliyorsunuzdur. Bayağı bayağı uzundu ve artık uçları kırılmıştı. En son 36. haftalık hamileydim. Ne onun adı? Saçımı kestirdim. Kuaföre gittiğimde yani. Artık ihtiyacım vardı. Kaşlarımı, bıyığımı falan aldırdım. Artık sakindi bu arada kuaför. Yani 1, 2, 3 çalışan Filiz abla, ben bir de bir kişi daha vardı saçını yaptıran.
Artık Allah'a emanet yani, gitmesem de o da ihtiyaç. Bilemeyeceğim yani, ne diyeyim. O yüzden biz şimdi alışverişe gidiyoruz. Şöyle listemi aldım şuraya. İnci'nin de örtüsünü, oyuncağını aldım. Böyle Zeki gelmiş aşağıda. Biz inelim. Sizi de gidişattan haberdar ederim artık. Şöyle saçımı da Zeki gelince ayrıntılı bir şekilde size gösteririm nasıl olduğunu. Biz şimdi gidelim. Zeki geldi. Arabanın sesini duydum. Hemen o beni çağırmadan ben ineyim aşağıya. Biz alışverişten geldik. Şöyle size neler aldıklarımı kısaca göstereyim. Böyle yarısı şok, yarısı BİM market alışverişi. Şunu böyle BİM'den şoktan aldım. Ben bu Vernel'in bu taze gül kokusunu kullanıyorum ama şunu hiç denememiştim. Koklamadım da, inşallah güzeldir. İkisi böyle 27 liraydı. Zaten tanesi 20 küsürlerde sanırım bu Vernel'in. Öyle denemek için aldım. Elimde yoktu. Şöyle bir tane peçete aldım. Bunu bir şeyden aldım. Kalsın, bu BİM'den aldım. Bunu da şoktan aldım. Kırmızı mercimek. Bir de şoktan şu vişne dolgulu kurabiye. Yani efsane bir şey ya. Böyle ekşili şeyleri seviyorsanız, zaten ekşi değil de hafif mayhoşluk var. Ya bu kadar güzel bir şey olamaz ya. Ev kurabiyesi gibi böyle yumuşacık yani. Bu tavsiyemdir. Eğer şoklarınızda varsa gidin alın. Şöyle bir tane dondurma aldık. Bir tane ketçap aldım. Bu da böyle 25 lira üzeri alışverişe 12 liraya falan düşüyordu. Bir tane de şöyle bulaşık süngeri aldım. Bir tane de şöyle makyaj çantası aldım. Böyle çok hoşuma gitti. Bayağı da böyle şey, böyle büyük bir karış. İçine de hiç bakmadım. Şöyle bakayım. 15 lira mıydı neydi? Hem kendi ihtiyaçlarımı da koyarım hem İnci'nin ihtiyaçlarını da koyarım. Bir de şöyle BİM'den birkaç temel gıdalardan aldık. Bir tane peçete aldım. Bir de BİM şu bezleri çok güzel oluyor. Yani cam silmeye, böyle buzdolabını silmeye, mutfak tezgahını silmeye. Böyle farklı farklı desenlerini çıkarmışlar. Bir tane de böyle bezden aldım. Çünkü çok güzel siliyor. <laughs> İnci de burada onunla ilgilenmediğim için sürekli öksürmeye çalışıyor. Değil mi? Şurada da şöyle aldığım abur cuburlar var. Şunu zaten biliyorsunuz. Bu da tavsiyemdir ya. Efsane bir şey. Bu da böyle mayhoş. Ben seviyorum böyle mayhoş şeyleri. Tavsiye ederim yani, çok güzel. Böyle bir tane de şöyle karamelli sos aldım. Daha önce hiç bu Kent markasını almamıştım. İnşallah lezzetlidir böyle kahvelerin üstüne dökmeye. Burası da böyle abur cubur yeri oldu. Ne oldu? Bir tane de yağlı kağıt aldım. Şurada da böyle poşetler var. Ne oldu? Bu da zilimiz. <laughs> O kadar gıcık bir zilimiz var ki bir de bakın sonda da.
Diyor ki misafiriniz geldi, lütfen kapıyı açın. Yani çok gıcık bir zil var. <laughs>
Geldim.
Bir de anahtar mı?
Anahtar nerede? Tamam.
Aa, tamam.
İçeri koymuş.
Bir de şu dün biz nasıl diyeyim? İzmir Balçova var. İzmir'de Balçova diye bir yer var. Orada böyle büyük Özdilek AVM'si var. Biliyorsunuzdur bu Özdilek havluları falan satan. Hem böyle mağaza hem giyim hem böyle havlu ürünleri var. Tekstil ürünleri var. Hem de alışveriş yapılabilecek yer var. Burada böyle azıcık defosu olan ürünleri böyle uygun fiyatlı satıyorlar böyle. Görüyorsunuz şurada böyle hafif bir çizgisi var. Ve yumuşacık yani o kadar müthiş bir şey ki şu dokusu anlatamam. Gerçekten böyle %100 pamuk. Bu bayağı boyu da hemen söyleyeyim 60'a pardon 90'a 160. Şöyle balık desenli değil de nasıl göstereyim? Nasıl yıkanacak? Yani balık desenli. Böyle bu şekilde deniz havlusu aldım. İki tane vardı. Biz böyle Zeki'ye daha nişanlıyken mi sanırım evlenmeden önce mi ne? Zeki'ye almıştık. Çok memnun kalmıştık oradan. Böyle gene indirimli almıştık. Bir tane de elimizde bulunsun diye aldım. İnciye de alacaktım ama İnciye göre yoktu. Yani güzel beğendiğim desenler yoktu. Şunlar da piknikten kalan kaplar, unlar falan. <laughs> Bunlar da hepsi yerine yerleşecek. Şu mutfak şöyle komple yerine yerleşmesi lazım. Ben şimdi buzdolabına girecek olanları hemen hemen bir şey yıkayayım. Buzdolabına yerleştireyim. Sonra geri kalanları yavaş yavaş yerleştiririm. Şurada dışarıdan yemek söyledik. Hemen salata yaptım yanına. Ay vallahi çok yoruldum şu an. Bugün böyle biraz telaşlı böyle bu, hep dışarıda geçti günüm. Biz yemeğimizi yiyelim. Ben buraları hızlı bir şekilde Zeki gelene kadar toplayayım. Sonra görüşürüz. Ben şimdi kahvelerimi şöyle hazırladım. Şekerlemelerimi getirdim. Birazdan da İnci'ye su içireceğim. Şöyle İnci'ye aldım kaşığı göstereyim. My J markasının nereden aldım? Bunu dün Özdilek dediğim o Özdilek AVM'den aldım. Böyle suyunu içirmek için falan böyle kendi demir o çay kaşığı kullanıyordum. Ama bunu da içireceğim. Şimdi ilk defa içireceğim. Yıkadım, kuruladım böyle. Suyumuz da zaten biliyorsunuz bu Fuska'nın suyu. Böyle size de göstereyim istedim. Şöyle ağız mendillerinden koyayım. Şöyle kaldır, kaldır, gıdıçını kaldır kız. Aşkım. Aferin sana. Ne yapıyorsun? Ağzına mı götürüyorsun? <laughs> Hadi gel su içelim bununla. Ver bana. Oy. Ben normalde suyu öğlenleri veriyorum, böyle hava sıcakken veriyorum ama bugün artık şimdi vereyim dedim. Bu elini de ver.
Gel anne. Yavaş yavaş iç aşkım. İyi misin? Dur.
İyi mi aşkım?
İyi iyi. <laughs> Küçük bir kaza yaşadık.
Başarıyla atlattınız mı?
Ha? Kızım büyüsün azıcık da ve ona bardak alacağım. Alıştırma bardağı alacağım. Bu arada kaşık çok güzel ya. Tutumu falan böyle. Şu böyle ucunu ucu da ya silikondur ki yok silikon değil de kauçuktur. Güzel böyle tutumu da kolay. 15 liraydı fiyatı. Dedim alayım kaçın kızıma. Yavaş. Kahven soy aşkım.
Tamamdır. İçeceğim.
Helal. Helal yeter bu kadar. Ah. Tut. Ağzını silelim mi? Çok ıslattın çünkü. Çok ıslattın çünkü. Al oyna hadi. İnci de suyunu içti. Biz de artık kahvelerimizi içelim. Sonra Eltilerin Savaşı var. Onu bayağı izledik ama yarıda bıraktık geçen akşam. Şimdi onun geri kalan kısmını da izleyeriz. Muhtemelen artık daha bir şey yapmam. Bir çamaşırlarım var asılacak. Onları asarım. Daha sonra da İnci ile ilgilendikten sonra muhtemelen biz de uyuruz artık. Videom bugünlük bu kadar olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın.